Merhaba, bugün sana Baldur's Gate üçte karşılaşabileceğin oyuncu tiplerinden bahsetmek istiyorum. Bildiğin gibi Baldur's Gate çok özgür bir oyun ve bu kadar özgür olabildiğin bir oyunda herkes kendine has bir tarzda oyunun tadını çıkartacaktır. Oyunu Shrek olarak oynayanlar, ilişki simülatörü olarak oynayanlar, speedrun yapanlar, min-max yapanlar, ne yaptığı konusunda hiçbir fikri olmayanlar, Halsin fanları, kaşifler, karakter yaratma ekranında otuz saat geçiren veya sürekli yeni oyuna başladığı için oyunda ilerleyemeyenler. Bu liste uzar gider. O yüzden sana karşıma en çok çıkan oyuncu tiplerinden bahsedeceğim. Kim bilir, belki sen de bu gruplardan birine dahilsindir. İlk olarak favori grubum olan ucubelerden bahsetmek istiyorum. Dışarıdan nasıl görünüyor bilmiyorum ama ben de bu gruba dahil olduğumu rahatça söyleyebilirim. Bu tarz bir oyuncuyu tanımanın en kolay yolu yarattığı karakteri incelemek. Bu karakteri de iki farklı açıdan inceleyeceğiz. İlk olarak karakteri tamamen yersiz, Oblivion veya Elden Ring'de random atılmış gibi görünüyorsa bu seni yanıltmasın. Aslında titiz bir şekilde olabildiğince çirkin ve absürt olması için yaratılmış bir karakter. Bunu şu şekilde düşünebilirsin. Bazı filmler o kadar kötüdür ki aslında muhteşemlerdir. Burada paylaşabileceğim çok fazla örnek var ama şimdilik en ünlüsü olan The Room'u düşünebilirsin. Belki çok daha kötüleriyle ilgili de bir video yaparım çünkü bu tarz filmleri bayağı eğlenceli buluyorum. Neyse, konumuza dönelim. İnan bana, içine sinecek bir ucube yapmak güzel bir karakter yaratmaktan çok daha zor. Çünkü o kadar güzel seçeneklerim var ki. Hatta sonrasında bu karakteri taçlandırmak için güzel bir isme de ihtiyacın var. Kendi sevdiklerimden birkaç örnek vereyim. Warren Peace, Biggus Dickus, Charm Dimeshore, Even Essence ya da Tough. Umarım anlamışsındır çünkü anlatırsam pek bir eğlencesi kalmaz. Bu arkadaşları tanıyabileceğin ikinci kısımda oynayış şekilleri. Salamların tanrısına yemin eden ve düşmanlarını salamla döven paladinler. Full fiziksel güç giden ve eline iki tane asa alıp önüne geleni sopalarıyla döven sekiz zekaya sahip gerizekalı büyücüler. Grubundaki arkadaşlarını kaldırıp düşmana sadece kendi grubundaki arkadaşlarıyla vuran barbarlar. Sanırım ilişki yaşayabildiğin karakterleri takıntı haline getiren oyuncular da bu gruba dahil olabilir. Bunun için ayrı bir başlık açmaya gerek yok çünkü bu tarz oyunculara artık hepimiz aşinayız. Hatta bu konuda çok enteresan dramalar da dönüyor. Son olarak speedrunner'ları da bu gruba eklemek istiyorum. Çünkü oyundaki en garip şeyleri yapan adamlar genelde bunlar oluyorlar. Şaka bir yana adamlar yüz elli saatlik oyunu altı dakikada bitiriyorlar. Bunu yapabilmek için zaten bu gruba dahil olmalısın. Gale'i öldürüp cesedini kutuya koyduktan sonra diğer bölümlere uçurmak falan epey çılgınca. Eğer bu gruba dahilsen sana söylemek istediğim şey, oyunun tadını çıkartmayı gerçekten iyi biliyorsun. Ayrıca muhtemelen JoJo seviyorsun ve Shaco main'sin. Sırada aramızdaki birçok kişinin dahil olduğundan emin olduğum ve yanımda olmasını en çok sevdiğim grup Kaşifler var. Baldur's Gate bu arkadaşların oynadığı ilk C R P G oyundur ve D and D hakkında pek bir bilgileri yoktur. Genellikle sıra tabanlı oyun fikrinden pek hoşlanmazlar. Çoğunlukla dinledikleri muhteşem şeyler sebebiyle Baldur's Gate'i merak ederler ve bir şans vermek isterler. Gözüme en çok takılan alışkanlıkları da önlerine çıkan bulabildikleri her şeyi toplamaları. Gerçekten her şeyi.
Çantaları ve sandıkları çatal bıçak takımından vazolara, tablolara, boş şişelere, başka kutulara kadar birçok alakasız şeyle doldur. Bu arada aynı kılıçtan neden on bir tane tuttuğumu sorduğum bir izleyicim tüccarı öldürdüğünü söyledi. Kaşiflerin başına bu tarz talihsiz şeyler gelebiliyor. Bu arkadaşlar bütün görevleri kabul ederler ve herkese yardımcı olmaya çalışırlar. Kim olduklarını bilmeden yanlışlıkla tüccarları ve takım arkadaşlarını öldürebilirler. Oyundaki kötü karakterler tarafından kandırılıp farkına varmadan onların kuklası gibi ilerleyebilirler. Çünkü geleneksel oyunlardan gelmişlerdir. Geleneksel sistem. Birinci adım göreve evet evet de. İkinci adım, üçüncü adım kar. South Park izlemiş olan vardır umarım. Aynı zamanda kaşifler oyundaki basit şeylerden epeyce keyif alırlar. Mesela oyundaki hayvanları sevebilmek, hayvanlarla konuşabilmek veya bir enstrüman çalabilmek gibi. Baldur's Gate'i öğrendikçe oyundan çok daha fazla keyif alırlar. Biraz üzücü ama Baldur's Gate'ten sonra diğer oyunlardan eskisi kadar keyif alamayacaklardır. Eğer bu gruptansan sana söylemek istediğim şey, seksenlerde çekilen aşırı iyi fantastik filmler var. Kostümler, set falan biraz tuhaf görünüyor biliyorum ama bir şans ver. Ne kadar keyif aldığına inanamayacaksın. Üçüncü oyuncu tipimiz, hepimizin aşina olduğu ben okumadan oynarım kanka. Burası muhtemelen oyunla ilgili problem yaşayan tek grup. Hikaye odaklı bir rol yapma oyununda okumamak veya hikayeyi önemsememek oyuncuya pek de iyi bir oyun deneyimi sunmayacaktır. Bu oyuncular genelde tutorial'ı bile geçemiyor çünkü gemiden kaçmak yerine dövüşmeye çalışıyorlar. Hatta tutorial'ı geçmek imkansız diye internette şikayet edenleri de gördüm. Yani oyun sana beş altı kere kaçmanı söylüyor ama sen bilirsin. Bazen sonuçlarını düşünmeden önlerine çıkan karakterleri öldürüyorlar ve sonrasında takılıp oyun kötü, ben ne yapabilirim, bu dövüşü nasıl geçeceğim falan diyorlar. Uyarıları önemsemeden haritada ilerleyip işlerinin çoğunu yarım bırakıyorlar. Ve görevleri bitiremediklerinden dolayı düşük seviye olduklarını ve ilerleyemediklerini söylüyorlar. Kendilerini suçlamak da biraz zor aslında. Çünkü askerde tanıştığım gamer tayfaya C R P G'lerden bahsettiğimde bu çok niş bir oyun türü kanka, bana gelmiyor şeklinde cevaplar aldım. Bana sorarsan değiller, zaten C R P G'nin C'si computer anlamına geliyor. Yani orijinal rol yapma oyunları bilgisayara bu şekilde çıktı. Demek istediğim normal olan R P G deneyimi zaten bu. Herkesin alıştığı skill pointleriyle lüzumsuz upgrade'ler aldığın, aynı görevi sana yüz defa yaptıran, hikayeye gram etkin olmayan R P G etiketiyle çıkmış oyunlar değil. Yine de umuyorum ki okumayan tayfa sevdikleri bir oyun tarzı bulur ve keyifli vakit geçirir. Çünkü ben oyunların insanları ciddi anlamda geliştirdiğini ve rahatlattığını düşünüyorum. Bitirmeden şunu da eklemek istiyorum. Baldur's Gate üç yılın oyunu ödülünü aldığında bu arkadaşlar ben denedim kanka, balon, hak etmiyor falan diyeceklerdir. Eğer bu gruptansan sana söylemek istediğim şey aslında haksız sayılmazsın. Herkes her tarz oyunu sevecek diye bir kural yok. Oyunda bu kadar yazı okuyacağına belki gidip müthiş kitaplar okursun ve daha fazla keyif alırsın. Benden duyunca şaşırtıcı gelebilir ama bana Baldur's Gate oynamaktan çok daha keyif veren eserler var. Tek dezavantajları kısa sürmeleri, hele Baldur's Gate'e göre. Bu yüzden Baldur's Gate'in sunduğu deneyimi kolay kolay bir kitaptan ya da bir filmden alamazsın diye düşünüyorum. Dördüncü oyun tipimiz de oyunu ilişki simülatörü olarak oynayanlar. Olayın sebebi Sebebini tam olarak anlamıyorum ama Baldur's Gate'te karakterlere abayı yakmış birçok insan bulmak mümkün. Hatta oyuncuların büyük bir kısmı bu grupta desem sanırım yanılıyor olmam. Evet, kötü çocuğumuz olan Vampir Astarion'u, Tsundere Gölge Kızı, Halsin Baba'yı, Ayı Ali de dahil olmak üzere, özgür ruhlu güçlü Karlach'ı, Shrek Lae'zel'i, kankam Gale'i ben de seviyorum. Kvothe'un eline hiçbiri su dökemese de hayatımda gördüğüm en iyi fantastik karakterlerden bazıları diyebilirim. Fakat bu grup oyunu, nasıl desem, tamamen bir ilişki simülatörü olarak görüyor. Adamın oynadığı şey aslında Doki Doki Baldur's Gate Club. Bu arada random bir bilgi, Doki Doki sanırım Japonlarda kalp atışı sesi oluyor. Nereden duyduğumu hatırlamıyorum ama hoşuma gitmişti. Eğer oyunun yorumlarına bakarsan göreceğin yorumların çoğu bazı karakterlerin ne kadar çekici olduğu ile ilgili. Bu tarz oyuncular karakterlerini yaparken saatler harcarlar ve karakterlerini olabildiğince güzel bir şekilde yaparlar. Genelde Bard sınıfını tercih ederler ve karizmaya abanırlar. Oyunun içinde yaptıkları seçimleri sadece tavlamak istedikleri karakterlere yaranmak için yaparlar. Yani yaptıkları şey gölge kızın hoşuna gitmezse eski kayda dönüp her şeyi baştan gölge kızın seveceği şekilde yaparlar. Bazı postlarda şikayet eden kız arkadaşları bile görebilirsin. Yani karakterlere olan saplantıları gerçek hayatlarındaki ilişkilerini bile etkiliyor. Bunun kurgu olduğunu düşünebilirsin fakat internetteki garip hikayeleri görünce bu tarz şeylerin gerçek olduğuna daha çok inanıyorsun. Geçenlerde LoL'ün kadın karakterleriyle ilgili bir subreddit'te Syndra main'ler ve Nami main'ler birbirine savaş açtı. Olayın baş kahramanlarından biri de Türk aslında. Anlatsam belki kırk dakikalık bir video çekmem gerekiyor. O kadar uzun bir hikaye. Yani artık bu tarz şeyleri çok da garipseme. Neyse, diyalog o kadar iyi yazılmış ve karakterler o kadar iyi kurgulanmış ki karakterler sana olumlu bir tepki verdiğinde seni gerçekten sevdiklerini düşünebiliyorsun. Eğer oyun içindeki bir ilişkiyi bitirmeye çalışırsan da karşılaştığın sahne gerçekten kalp kırıcı oluyor. Bence burada Larian'ı tebrik etmek gerekiyor. Baldur's Gate yılın en iyi ilişki simülatörü de olabilir. Ben oyun türüne hakim değilim ama hakim olanlar varsa fikirlerini belirtebilirler. Beşinci oyun tipi bu tarz oyunlarda daha önce hatırı sayılır bir deneyim edinmiş olan arkadaşlar. Bu grup için en yakın arkadaşlarımdan birinin yeni denediği oyunlar için sürekli kullandığı Prosuyum ismini vereceğim. Prosuyumcular oyundaki zorluğun artmasından oldukça keyif alırlar ve oyunu yeni şekillerde deneyimlemeye çalışırlar. Daha Baldur's Gate çıkmadan oynayacakları karakterin ırkına, sınıfına, seçecekleri marifetlere ve statlara çoktan karar vermişlerdir. Fakat oyun biraz kolay olduğu için işleri kendileri için zorlaştırmaya özen gösterirler. Ve garip build'ler yapmaya çalışırlar. D and D konusunda bilgili oldukları için rol yapmaya önem verirler ve yarattıkları karaktere sadık kalırlar. Kafalarında yarattıkları karakter eğer kötü biri ise oyun boyunca ne olursa olsun kötü biri olmaktan vazgeçmezler. Hatta zamanla karakterlere daha çok girdikleri için dozu gitgide arttırırlar. Oyundaki değersiz eşyalara dokunmazlar. İksirler ve parşömenler gibi değerli şeyleri toplarlar. Fakat bahsettiğim zorluk konusu var ya, Topladıklarını da genelde kullanmazlar. Kolay kolay tuzaklara yakalanmazlar ve manipüle edilemezler. Klişelere aşinadırlar. Gizli düğmeleri ve kolları kolayca bulabilirler. Okumaya meyilli oldukları için ipuçlarını kolayca yakalarlar. Fakat hile yapmadıkları için bulmacalarda diğer insanlara kıyasla daha uzun süre takılabilirler. Bulmacaları kendi kendine fark edip çözmek epey keyifli bu arada. Her oyunda bulmacaları internetten bakıp geçen arkadaşlar bence çok şey kaçırıyorlar. Duvardaki tabloların ve resimlerin arkasına bakmayı ihmal etmezler. Kim bilir belki arkada bir hazine veya gizli bir bölme vardır. Eğer bilmiyorsan etrafta çok fazla gizli saklı şey var. Bir yere girdiğinizde mümkün olduğunca etrafı kurcalamanızı öneririm. Rahatça söyleyebileceğim bir diğer şey de bu adamlar çok mutlu. Çünkü böyle bir oyun janrayı seven insanlar için hayallerinin gerçek olması gibi bir şey. Evet, işte geldik. Bu aslında eskiden benim de dahil olduğum bir grup. Kararsızlar. Baldur's Gate dışındaki birçok oyunda bunu yaşadım. Hatta inanır mısın bilmiyorum ama Skyrim'de bile yaşadım. Bu arkadaşlar oyunu üç yüz saat oynamıştır ve hala Act üçe geçememiştir. Çünkü muhtemelen halihazırda zaten yedi tane karakterleri vardır. Biz konuşurken de sekizincisini ne etsem diye düşünüyor olabilir. Bu arkadaşların ortak yönü dikkatlerinin kolay bir şekilde dağılabiliyor olması. Gördükleri şeyleri hemen yapmak istiyorlar. Eğer YouTube'dan kaçırdığı bir şeyi görürse veya rehber serimi izlerse aklı dinlerken çok hoşuna gitmiş olan bir karakterde kalabilir. Bu gruba her karakterle ilişki yaşamak isteyenler de dahil olabilir. Gölge kızı bir kere üzdüğü için tüm kayıtlarını silmekten çekinmeyen, kusursuzu arayan oyunculardır. Bu grupla ilgili en güzel şey hikayelerinin sonunun gelmiyor olmasıdır ve çok keyifli vakit geçiriyorlar. Muhtemelen herkesten daha dolu bir deneyim yaşıyorlar ve oyundaki her şeyin tadına bakıyorlar. Tabi bu söylediklerim sonunda oyunu bitirebilirlerse geçerli. Eğer bu gruptansan sana söylemek istediğim bir şey var. Duergar'lar seviye beş olduklarında sınırsız görünmezlik büyüsü kullanabiliyorlar. Yeni karakterin şimdiden hayırlı olsun. yedinci oyuncu tipimiz sürekli eski kayda dönenler. Öncelikle bir yanlış olmasın, arada bir dönen arkadaşlardan bahsetmiyorum. Bahsettiğim şey belki de aklına gelmeyecek bir seviyede. Ben bu olayın oyunu mahvettiğini düşünüyorum ama yapan kimseyi de eleştirecek değilim. Sonuçta zevkler ve renkler. Yine de rakip kritik vuruş yaptı diye üçüncü turda tekrar eski kayda dönmek biraz garip. Hatta her dövüş turunda kayıt almak daha da garip. Bu grubun en çok öne çıkan özelliği gelen geçen herkesin kendilerini eleştiriyor olması. Bir büyü mü ıskaladı, hop eski kayda geri dönüyoruz. Vurma veya isabet ihtimallerinin bu arkadaşlar için bir önemi yoktur çünkü sadece süreyi uzatır. Iskaladıklarında geri dönecekleri kaydı çoktan hazırlamışlardır. Düşündüğün gibi zar atma konusu da bu arkadaşlar için bir heyecan unsuru değildir. İlham puanları tamamen boşuna var olan bir mekaniktir. Statlar tamamen önemsizdir çünkü öyle ya da böyle bir şekilde başaracaklar. Tüccarlardan alışveriş yapmazlar çünkü çalarlar. Çalma konusunda başarısız oldukları bütün paralel evrenleri silip Sıfırdan başlayabilirler. Eğer bu gruptansan sana söylemek istediğim şey, bu biraz bağımlılık gibi. Sürekli yükleme ekranıyla uğraşmaktansa bir hile bulup aynı şeyleri yapabilirsin. Zaten hileler de bu tarz şeyleri yapmak için hazırlanıyor. sekizinci grubumuz oyunu cheese'leyen arkadaşlarımız. Öyle ya da böyle bazen dövüşü cheese'lemek zorunda kaldığın durumlarda kalmışsındır. Ben de birçok kez kaldım, hatta hala kalmaya devam ediyorum. Cheese ile ilgili problem şu, eğer bir kere başlarsan bir daha bırakamıyorsun. Mesela ben StarCraft'ı cheese'lemeden oynayamıyorum artık, beynime kodlandı. Baldur's Gate üçte de bir sürü patlayıcı varil toplayıp goblinleri bir kere de temizleyenleri görmüşsündür. İşte cheese'lemek dediğim şey tam olarak bu oluyor. Sıra tabanlı moda geçip dövüşleri başlamadan bitirebilirsin. Bir boss'u koyuna çevirip onu uçurumdan atabilirsin. Cheeser'lar oyunda normalde alamadığın silahları alıp kullanabilirler. Mekanikleri yararlarına kullanıp normalde yapılmaması gereken şeyleri yapabilirler. Mesela Griffith serimi izlediysen druidlerden ritüel heykelini çalmam. Oyundaki en güçlü silah olan Gale'in cesediyle kalabalık grupları anında öldürebilirler. Bu arkadaşların yaptığı her şey bana sorarsan oyunun bir parçası aslında. Eğer akıl edip bu tarz şeyleri yapıyorlarsa ve başarılı oluyorlarsa bununla gurur duymalılar. Zaten oyundan en çok keyif alan gruplardan biri de bu arkadaşlardır. Ve oyunun zorluğunu hiçbir zaman önemsemezler. Eğer bu gruptansan sana söylemek istediğim şey, yeni bir şey bulursan bana da öğret. Sen olmadan asla bu kadar eğlenceli şeyler çıkmazdı. Bugün sana Baldur's Gate'teki oyuncu tiplerinden bahsettim. Peki ya sen hangi gruba dahilsin? Eğer daha enteresan gruplarla karşılaşırsam bu videonun devamını da çekebilirim. Eğer hala buradaysan bir aboneliğini de alırım. Bir sonraki videoya kadar kendine iyi bak. Hoşça kal.